Timur Soykan, 3 Şubat 2024, BirGün. IŞİD'in korsan taksisiymiş. İstanbul Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'ne 28 Ocak'ta düzenlenen ve bir kişinin katledildiği saldırı hakkında edindiğimiz son bilgiler, IŞİD'in Türkiye'de çok rahat hareket ettiğini gözler önüne seriyor. Kontrolsüz göç ve bu konudaki denetimsizlik büyük bir güvenlik açığı yaratıyor. IŞİD üyeleri Tacikistan vatandaşı Amirjon Kolikov ve Rusya uyruklu David Tantuev 28 Ocak günü pazar ayini yapılan Sarıyer Büyükdere mahallesindeki Santa Maria Kilisesi'ne tabancalarla girmişti. Burada Tuncer Cihan isimli vatandaşı öldüren IŞİD'liler silahları tutukluk yaptığı için planladıkları katliamı gerçekleştiremedi ve kaçtılar. Bu IŞİD'in 7 yıl sonra Türkiye'de yaptığı ilk eylem oldu. Örgüt hücrelerinin uyandığını gözler önüne seriyordu. Saldırıdan bir gün sonra iki saldırgan Başakşehir'de yakalandı ve 25 kişiyle birlikte tutuklandılar. 28 yabancı uyrukluysa sınır dışı edilmek üzere göç merkezine konuldu. Saldırıdaki Polonya bilmecesi ise halen çözülemedi. Ayine Polonya'nın İstanbul Başkonsolosu Witold Lesniak ve ailesi de katılmıştı. İki IŞİD'li de saldırı için kilisenin yan sokağına Polonya plakalı bir otomobille gelmişti. Üzerinde Polonya'da faaliyet gösteren ve diş sağlık malzemeleri satan Dent R isimli bir şirketin logosu vardı. Bu aracın Polonya'dan bir yıl önce getirildiği ve aracı burada bırakan kişinin 2 gün sonra Türkiye'yi terk ettiği belirlenmişti. İlk haberlerde bu otomobilin bir yıl boyunca trafiğe çıkmadığı yazıldı. Ancak şüpheli ifadeleri bunun doğru olmadığını, hatta bu araçla korsan taksicilik yapıldığını ortaya koyuyor. Dünyanın hiçbir yerinde olmayacak bir denetimsizlik gözler önüne seriliyor. EL 738 FX plakalı Hyundai Getz marka otomobili bir yıl önce Türkiye'de Abdullah Kod adlı IŞİD üyesi Karidinzoda Said Abdülfatohi kullanıyor. Tacikistan uyruklu bu kişi suç faaliyetleri nedeniyle sınır dışı edilmiş ama otomobile dokunulmamış. Bu kişiden sonra aracı IŞİD'le bağlantılı Tacik Şamsulo Radzobov kullanıyor. Beylikdüzü Kavaklı mahallesinde yaşayan bu Tacik'in oturum izni var. Kimlik numarası 996 ile başlıyor. Evli, iki çocuklu ve tercümanlık yaptığını söylüyor. İfadesinde Tacik Abdullah sınır dışı edilince aracın kendisine kaldığını ve tamir ettirdiğini anlattı. Avukatı ise müvekkilim aracı tamire götürmüş ve bir süre korsan taksi olarak kullanmıştır diye konuştu. Şamsulo Radzobov'un aracı 2 gün önce İstanbul Havalimanı'nda kullandığı da tespit edildi. Ayrıca bu zanlı da operasyonda gözaltına alınan İsmonali Mirzoev'in para alışverişlerine dair banka dekontları ele geçirildi.
Cep telefonunda yapılan incelemede bu otomobilin fotoğraflarının yanı sıra Taksim'deki Saint Antoine Kilisesi'ne ait konum resimleri çıktı. Bu kilisenin de hedeflerden olabileceği değerlendirildi. Ayrıca Şamsulo Radzobov'un evinde Guraba yayınlarına ait kitaplar bulundu. Merkezi Başakşehir'de bulunan ve Abdullah Yolcu'nun sahibi olduğu bu yayın evinin kitapları Suriye'deki IŞİD militanları tarafından okunuyordu. IŞİD'lilerin terk ettiği bazı yerlerde İstanbul'daki bu yayın evinin kitapları bulunmuş ve daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yayın evinin bazı kitaplarını halk kütüphanelerine dağıttığı ortaya çıkmıştı. Yayın evinin kadınlara yönelik 30 şer'i yasak, Kur'an ve sünnetin ışığında cihat eğitimi adlı kitapları kütüphanelere dağıtılmıştı. Şamsulo Radzobov'un avukatı ifade sırasında şöyle dedi. Guraba isimli yayın evinin sahibi Erdoğan'ın hayranı biridir. AK Partilidir. Kim olursa olsun dindar bir insansa IŞİD yaftası yapıştırılıyor. Telefonunda yalnızca bir amblem çıkmıştır. Bir görsele tıklayınca bile çıkar bu. Şamsulo Radzobov'un telefonunda IŞİD'in amblemi bulundu. Polisin tespitlerine göre Şamsulo Radzobov, korsan taksicilikte yaptığı otomobili doğrudan iki IŞİD'li teröriste teslim etmedi. Önce Tacik oto tamircilere götürdü. Polonya plakalı otomobili önce Tacikistan uyruklu Abdurrahman Kod adlı Alişer Rakimov'la yine Tacik Faruk Soliyev'in ortak işlettiği oto tamirciye bıraktı. İfadesine göre Alişer Rakimov, 5 yıl önce çocuğu olmadığı için Türkiye'ye gelmiş ve tüp bebek tedavisi görmüşlerdi. Türkiye'de iki çocukları oldu ve oturum izni aldılar. Başakşehir'e bağlı Kayabaşı mahallesinde yaşıyorlardı. Kaportacıydı ve Faruk Soliyev'le şirket kurup oto tamirciyi açtılar. Faruk Soliyev ise IŞİD'le ilgili bir soruşturma nedeniyle 11 aydır geri gönderme merkezinde tutuluyordu. Saldırıdan bir ay önce 29 Aralık 2023'te delil bulunmadığı gerekçesiyle serbest bırakılmıştı. O da oturum izni almıştı ve 9'la başlayan yabancı kimlik numarasına sahipti. Başakşehir'deki Kayabaşı mahallesinde yaşıyordu. İki Tacik tamirci Şamsulo Radzobov'un talebi üzerine tamir ettikleri Polonya plakalı otomobili kiliseye silahlı saldırı düzenleyen Hamza Kod adlı Amirjon Kolikov'a teslim ettiklerini savundu. Üstelik saldırıdan bir gün önce 27 Ocak 2024 günü arabayı götürüp teröriste vermişlerdi. Saldırıdan haberleri olmadığını, işlerinde güçlerinde insanlar olduklarını savundular. Ancak polisin tespitine göre sınır dışı edilen Abdullah Kod isimli otomobili ilk kullanan kişinin talimatıyla otomobili saldırgana vermişlerdi. Üstelik WhatsApp yazışmalarında aracın şase numarasının silinmesi için yazışmalar tespit edildi. Sulh Ceza Hakimliği sorgusunda Faruk Soliyev'in avukatı şöyle diyordu.
Müvekkil Tacikistan vatandaşıdır. Tacikistan ülkesinde İslam dininin yaşanması kısıtlanmaktadır. Ayrıca müvekkilimin akrabaları Tacikistan eski hükümetinin yöneticileri olmasından dolayı şu anki hükümet müvekkilimi Tacikistan'a götürmek istemektedir. Müvekkilim hakkında herhangi bir şekilde bir suç bulunmadığından dolayı getirmek adına Interpol araması çıkarmışlardır. Bu ifadeden IŞİD şüphesiyle daha önce gözaltına alınan Faruk Soliyev'in kırmızı bültenle Interpol tarafından arandığı anlaşılıyor. Ancak serbest bırakılmış. Türkiye'de oturum izni var ve bir oto tamircinin sahibi. Ayrıca Faruk Soliyev'in telefonunda ev sahibiyle terörle mücadele polislerince takip edildiğine dair yazışmalar olduğu belirlendi. İki Tacik tamircinin telefonlarında da IŞİD'den yakalanan teröristlere dair çok sayıda haber resimleri bulundu. Ayrıca IŞİD'in Türkiye'deki liderlerinden Ebu Hanzala Kod adlı Halis Bayancuk'un resimleri çıktı. Halis Bayancuk daha önce defalarca tutuklanıp bırakılmıştı. Son olarak 2017'de tutuklanan Halis Bayancuk, Yargıtay'ın uzun tutukluluk kararıyla geçen yıl tahliye edildi. Saldırıyı düzenleyen iki IŞİD'li terörist, Bahçeli Evler'de bir sushi lokantasında garson olarak çalışıyordu. Başakşehir Güvercinlik Mahallesi'ndeki 4 katlı bir binanın zemin katında Türk vatandaşı İbrahim Sünmez ve Özbekistan vatandaşı Muhammed Kadir Mirzayev'le kalıyordu. Mirzayev de Gaziantep Geri Gönderme Merkezi'nden 20 gün önce bırakılmış ve bu eve gelmişti. Ağabeyi hakkında IŞİD soruşturması vardı ve onun tarafından bu eve gönderildiği tespit edildi. İnternette Rusça müşriklere dua edilmez diye arama yapmıştı. Ayrıca cep telefonunun resimler bölümünde saldırıda kullanılan Polonya plakalı otomobilin fotoğrafları ve saldırıyı gerçekleştiren Hamza Kod adlı Amirjon Kolikov'un kimliklerinin fotoğrafları bulundu. Bu evde kalan ve tekstilci olduğunu savunan İbrahim Sünmez ise eşiyle boşandığını ve bu evde bir oda kiraladığını, kişilerin IŞİD'li olduğunu bilmediğini savundu. Ancak İbrahim Sünmez daha önce radikal dinci örgütlerle ilgili soruşturmalarda gözaltına alınmıştı. Cep telefonunda kiliseye yönelik saldırıda Tuncer Cihan'ı öldüren Rusya uyruklu David Tanduev'in pasaportunun fotoğrafı bulundu. Ayrıca onun da telefonunda Halis Bayancuk'un fotoğrafı vardı. Çok sayıda IŞİD ideolojisini anlatan yazı ve IŞİD görselleri telefonundan çıktı. Bu evde yapılan aramada Kur'an-ı Kerim içinde saldırgan Amirjon Kolikov'un oturum izin belgesi bulundu. Saldırganlar dahil herkesin oturum izninin olduğu görülüyor. Kilisede cinayeti işleyen David Tanduev'in bağlantılı olduğu Gabibula Agaev ve Alena Şahkuseninova ise Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi'ndeki evlerinde yakalandı. Dijital materyallerinde IŞİD'e ait 671 adet çatışma videosu bulundu.
Santa Maria Kilisesi'ne saldırı düzenleyen iki terörist Amirjon Koliko ve David Tandoev'in İstanbul Beylikdüzü'ndeki bir eve de gittikleri belirlendi. Bu evde Türkmenistan uyruklu Şerif Rahmataliyev'le eşi Zurakon Şakirova kalıyordu. 5 yıldır İstanbul'da yaşıyorlardı. 2, 4, 5 ve 9 yaşında çocuklarının olduğunu anlatıp serbest bırakılmayı talep ettiler. Savcılık tutuklanmalarını istedi. Sulh Ceza Hakimliği ikisi hakkında da silahlı terör örgütüne üye olma suçunu işlediklerine dair somut deliller, müşteki ifadeleri, kuvvetli suç şüphesi olduğunu belirtti ama 4 çocukları olduğu için adli kontrol kararıyla serbest bırakılmalarına karar verdi. Diğer şüpheliler tutuklandı. Timur Soykan.